Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bilmiyorum neler yapacağız. Ee, telefonumu üstüne atmışım, kırılmış mı? Ya kırılmış. Şöyle Allah, internete bağlanayım bir dakika, bakayım şuna. beş dört üç iki bir sıfır dört yetmiş sekiz beş yüz doksan. Ee, tamam yazdık. Bağlandım, güzel arkadaşlar. Bugün bakalım bir gezelim. Haberlerde neler var şimdi? Ya tamamen şöyle başucuna geçeyim. Oturayım. Hem şöyle ortasına geçeyim işte. Haberlerde arkadaşlar bir hayvan üstüne çıkmış. Hayvan onu taşıyamayacak kadar güçlü çıkmış. Fare ondan daha güçlüymüş. Ona. Ana bu bizim değil mi arkadaşlar? Bu bizim ya. Bu bizim bizim aynen. Bu bizim. Bizim şehirde bir yarışma varmış. O da ev yarışması. Şimdi olacakmış. üç, iki, bir. Hemen arkadaşlar inmeliyim. Telefonumu götürmeyeyim. Şöyle ne olur ne olmaz değil mi? Aç. Şöyle koy. Tamam. Ben yapacağım. Hemen koştur. Aha burada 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 burada. Aha. Şimdi ben şimdi ilk olarak ne yapacağım başkanım? İlk önce buradan atlayacaksın atlayacaksın. Şu suya düşeceksin. Sudan sonra koşturacaksın koşturacaksın. Hiç böyle değmeden şu alt çizgilere şöyle şöyle geçeceksin. Gideceksin gideceksin. Bu parkuru da yapacaksın. İşte yaptıktan sonra ölme diye bunu koyduk. Slime. Zıplatıyor bakın. Ah, zıplayayım. Aa tabii şöyle üstten görüyorum. Fırlatıyor. Sonra direkt şuradan suya düşüyorsun. Sonra şu çimenlere yine basmadan suya düştüm. Şu maviyle gideceğim. Ödülümü alacağım. Sonra bu ev sizindir. Ve dünyanın en büyük evi. Küçük evlere bir bakın.
Bir de büspüye bakın. İçini gösterelim. Şöyle gösterelim. Bakın şöyle yataklarımız var. Şöyle bilgisayarımız var. Sonra içine su falan koyarlar oraya diye. Nasıl koyduk? Sonra şöyle PlayStation şeyler var. Burada mutfak. İşte. Siz gerekeni yaparsanız evinizde kim kazanırsa. Hadi bakalım. İlk olarak Yusuf. Hadi sen başlıyorsun. Yuhuu. Hadi bakalım Yusuf, yapabilir misin? Tabii ki yaparım. Bunlar bizim için bebek iştir. Acele etmeden. Lütfen acele etmek. O evi alacağım. Bu büyük bir iddia. Uf. Üç tane hakkın var. Bir tanesi gitti. İki tane hakkın kaldı. Anında düştüm kesin. Evet. Yusuf güzel ilerliyor. Ya siz bizi bilmiyorsunuz. Buraya koymamışsınız ya slime. Hadi bir hakkın kaldı. Eğer çok iddialıysanız hep bir ödülümüz daha var. Uf, çok iyi geçtim. Hadi bakayım. <laughs> Zıpla zıpla zıpla. Ama bu yanlışlıkla lütfen saymayın. Tamam saymıyor, hadi bakalım. Uy, ne yapıyorsun sen Yusuf Bey? Böyle hareketler yapma ya. Korkutuyorsun insanları. Korksunlar benden, korksunlar. Hop. Uf, düştüm. Yani nasıl yapalım diyelim hadi. Maviye geldim. Maviye geldim. Uy, lo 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 lo. Aferin Yusuf, diğerlerine hiç gerek kalmadı. Ama hocam, öğretmenim, ama or öğretmenim mi? Pat işte başkanım ama orada düştü. Tam üç defa, iki defa oldu. Bir, bak burada bir tane düştü. Sonra orada yine düştü. E ben yine hak verdim. O yine verilecek. Herkese verilecekti. Olalale, lulululu. Of. Üf ya. Zaten hep bunlar kazanır. Biz ne kazandık ki? Bakın bakın yine parkur yaptım. <laughs> Hadi bakalım senin artık. İkinci evim oldu. Üçüncü evim oldu. Ama ben burada kalacağım. Oy.
Ne koymuş? Ana! Defter falan koymuş. Ah. Ah. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ben bu eve kaptım. Siz de böyle yarışmalara katılmak istiyorsanız bu video on üç like beklerim be. Bu ev için, bu parkur için, bu hak için, bu çalım yapmak için, bu paracıklar için bir on üç like atmaz mısınız be? Siz atarsınız bence. Atar atar. Atarsınız. Prosunuz. Pro pro. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.